Evet arkadaşlar, bugün yine villa yapımımıza devam ediyoruz. Şu anda bu ikinci bölümü. Diğer bölümünde diğer bölümünde şey bırakmıştım.
Arkadaşım burada.
Şimdi devam edeceğim arkadaşlar. Sonra yarın da bir tanıtım yaparım size arkadaşlar. Yarın tanıtım yapacağım arkadaşlar bu arada. Şu an bu gösterme. Yarın size tanıtım yapacağım. Evet, şu anda camları koyalım. Koy koy koy. Bu arada göstermeyeceğim şeyi. Nasıl yaptığımı göstereceğim sadece ama hemen böyle tanıtacağım. Yarın tanıtım yapacağım. Şu anlık yapıyorum şimdi. Bir saniye, ben başka bir cama geçmek istiyorum abi. Bu cam olmadı abi.
Yeni, daha yeni, yeni motor alayım.
Ha şöyle ya. Artık hızlı bir şekilde koyabilirim. Şöyle yavaş yavaş koyalım. Arkadaşlar sonra madene ineceğim. Madene iniyorsam ben de. Başka cam kaldı mı? Bu cam kalmış. Bu camı da hallettik mi? Tamam, sonra evin yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Lan bloğu kırdım yanlışlıkla. Şöyle abi bizim bir aşağı iner misin? Şunu kır abi. Camları şöyle diz. Arkadaşlar bu normal gibi ev oldu. Ama bunu geliştireceğim. Yani görünüş böyle olur ama olabilir ama içinde daha güzel yapmaya çalışacağım yani. İçini daha güzel yapmaya çalışacağım. Şimdi çatısını yapmıyorum. Şu çimenleri kıracağım arkadaşlar. Kürek alayım mı? Daha hızlı yaparım. Kürek. Lan reklam çıkacak bir saniye. Tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi kazmaya başladım.
Şöyle şöyle yavaş yavaş kırıyorum. Şöyle yaptık. Neyse ben şu toprakları kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi açtık. Buraları şunları çimenle kapatayım. Evet arkadaşlar, bu ben bu villaya bir model yapmak istiyorum. Bu villaya şu yere su su yapacağım. Kır. Yani tam ortasına böyle Allah su koyacağım. Ama şöyle ilk önce bir tahtadan yapmam lazım. Evin içinde şöyle, yani şu tahtada bir kalsın. Şöyle kır, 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 kır. Şöyle koy. Toprak suyu çekmesin diye yaptım. Çok değişik bir şey olacak. Ama yine de bunu yapacağım. Lan oğlum ne oluyor? Allah, böcekler gelmeye başladı arkadaşlar. Neyse bunu gece halledeyim de sabaha kalmasın. Şimdi arkadaşlar yerleri başka bir bloktan yapacağım. Hangi bloktan yapsam acaba, şu bloktan yapayım. Tamamdır. Çıktım. Koy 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 koy. Lan dur dur oğlum dur. Bir saniye dur. Arkadaşlar ben bu blokları koyup geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar geldim arkadaşlar. Şurasını şöyle yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi e, cam koyacağım.
Tamamdır. Şu camı şöyle koyacağım arkadaşlar. Koy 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 koy. Koy koy. Allah lan dur, ben su için, içine su koymayı unuttum. Hani camı kırdık. Oğlum sen bir şurada dur ya. Suyu nereden bulacağım arkadaşlar? Heh, su buradaymış, tamam.
Yine tekrar. Ya tekrar değilmiş.
Evet arkadaşlar, nasıl oldu bence? Şu ortası bence güzel oldu. Kabul ederim, ortası bence güzel oldu. Şöyle takıralım. Evet arkadaşlar, şu anda villanın için, içini yapmaya başladık. Görmüş olduğunuz gibi. Şu anda bu yerde su var. Şimdi arkadaşlar şu yukarısını yapacağım. Çatısını yapacağım yani. Çatısını pek güzel yapamam ama yine benzetmeye başlayacağım, başlatacağım. Şöyle. Dur şunları bir kır. Yok. Çatısı biraz çok kötü olacak ama neyse. İdare eder en azından. Ya kır şunları ya. Ulan dur dur oğlum, yanlış yaptık. Şöyle yapacağım ya, hiç uğraşamayacağım yani. Şöyle şöyle yapacağım. Arkadaşlar burada balkon da yapacağım. Balkon. Ve bu arada evin çatısında da havuz olacak. Reklam çıkacak bir saniye.
Başlatma başlatma. Bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, bir saniye ben su içip geliyorum. Evet arkadaşlar, su içip geldim. Şimdi şurasını nasıl yapsak? Aç şuradan bir çıkalım. Kapı kırıldı ya. İyi mi? Dur şunu bir önden yapsak. Arkadaşlar ev sence nasıl? Güzel mi yani? Lan örümcek girmiş. Örümcek git lan buradan. Neyse. Üst katını nasıl yapsak? Arkadaşlar. Nasıl yapsak?
Ben de şundan şundan yapalım ya. Ben bundan yapmak isterim. Şundan uçağım. Merdiven de ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle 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 koy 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 koy. Ben bunları tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hiç üşenme. E, hiç böyle yaptım bak böyle. Merdiven yaptı da ben buraya çıkamıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, üst katı böyle yaptım. Bence güzel oldu ya arkadaşlar ya ev. Sence arkadaşlar bu ev kaça satılmalıdır? Yorumlarda yazın. Şurayı kırmışım. Şimdi arkadaşlar alt tarafını tamamlama vakti geldi. Mutfak yapacağım. Neyse arkadaşlar, şimdi ben tamamlarım. Şimdi yarın size tanıtım yapacağım zaten. Şimdi bay bay, ben gider. Bay bay.